Günaydın.
Günaydın.
Dün olanlar...
Dün olanlar kabul edilemez Tuğçe.
Bora, aynı fikirdeyim. Okuyunca başımdan aşağı kaynar sular döküldü ya, resmen şoktayım.
Tuğçe, sen benim bu tip konularda asla tahammülüm olmadığını bilmiyor musun?
Bilmez miyim, bilmez miyim Bora ya? En iyi ben bilirim. Ama sağlık sorunları işte. Yazıları verdim çıktım. Aklımın ucundan geçmedi böyle bir hata olabileceği.
Kim? Kim hata yapmış? Sedat mı? Ha? Ali mi? Kim? Ayşe mi? Kim yapmış? Söylesene kim hata yapmış?
Ee, bunu sana söyleyemem Bora. Çünkü onların suçu değil. Bu benim sorumluluğumdaydı. Yani benim hatam. Ee, o yüzden hemen bir özür yazısı çıkıyorum ve yazıların altındaki isimleri de değiştiriyorum.
Gerek yok Tuğçe, değiştirme. Çünkü Ada, Ada öyle istiyor. Ada, sen niye masanda değilsin? Tamam, tamam. Hadi odama gel hemen. Odama gel, tamam, hadi. Tamam. Tamam Ada, hadi kapat. Hadi gel, hadi. Ada, şirket prestij kaybeder diye yazıyı değiştirmeyin dedi.
Ya öyle mi?
Ya
Aferin Ada'ya ya. Bak Ada senin son asistanın olacak derken yanılmamışım ben demek ki. Takdir ettim.
ben de takdir ettim Ada'yı.
Evet, ben de.
Tuğçe, Ada yazar olmak istiyor. Ve ilk yazdığı güzel yazısını da sırf şirket prestij kaybetmesin diye kurban etti. Gel Ada, gel.
Buyurun Bora Bey.
Evet Tuğçe, Ada'ya bir şey söylemek ister misin?
Ha.
Hı.
Ee, Adacığım, ben çok üzgünüm ee, yazılarla ilgili.
Üzülmeyin Tuğçe Hanım. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var neyse ki. <laughs> Sıkıntı yok.
Ada, al bunu. Hak ettin.
<laughs> Bora Bey? Ama bu sizin en sevdiğiniz kaleminiz.
Evet Ada, ama artık senin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ada bak, dolma kalemle yazmak çok keyiflidir. Ama aynı zamanda da çok zordur. İçindeki mürekkebin kurumaması için yapman gereken tek bir şey var.
Ee, arada bir sıcak suya batırıp çıkartman gerekiyor Adacığım.
Daha iyi bir yolu var. Yazmak Ada. Mürekkebin kurumasın.
Teşekkür ederim Bora Bey. Çok sağ olun.
Ee, evet. Herkes işinin başına. On dakika sonra odamda toplanıyoruz. Tamam mı? Herkese haber verin.
Nasıl istersen Bora.
Tabii. O zaman ben kalemimle çıkayım.
Hadi.
<laughs> Canım kalemim. <laughs> Oo, bayağı ağır. Yazayım mı size de? <laughs> Kendime yazayım.
Tuğçe.
Şu an sinirden var ya çıldıracağım.
Ne oldu?
Ya onca yıldır yazıyorum. Buranın baş editörüyüm. Bora her zaman böyle güzel olmuş falan der geçer. Hanımefendiye dolma kalemini verdi.
Yani tamam da ben seni anlamıyorum. Yani bana o kızın kellesini getir diyordun, tamam dedik. Sonra kanka oldun, sonra bir anda bir daha düşman oldun. Yani ne yapmaya çalışıyorsun ben de anlamıyorum.
O kızda bir şey var Rüzgar. Öyle hissediyorum. O kızda bir şey var ve bu ortaya çıkacak. Sen de bana yardım edeceksin.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.